Oo. Bal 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 bal. İbrahim Bey. İbrahim Bey. Şu ballı tavukları içeri ver kardeşim benim. Dediğimiz gibi Adana'da ilkiz, Türkiye'de tekiz. Hoş geldiniz, buyurun. El değmeden kemikleri alıyoruz. Harika, kızarmış pirinç. Memleket taklacı tavukları görsün. Evet, şu şekilde Muhammed Ustam, şu şekilde şu sesi duyuralım. Adana'da Lezzet Festivali bitmedi. Bitti diye üzülmeyin arkadaşlar.
Zaten her gün yanında festival var Ali Usta.
Şekilde. Evet, her gün bizde bakın, her gün festival devam ediyor. Adana'da ilkiz, Türkiye'de tekiz. Bu bir gerçektir. Bu da sizin sayenizde oldu. Halk bizi seçti. Halkımıza sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Geçen de e, Nusret'e bu şekilde bir paketleme yaptık. Tam tamına yüz iki milyon izlendi arkadaşlar. Şu şekilde seksen bir ilime afiyet olsun.